Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz tekrardan. Like tabi. Açılıyor.
Ben arkadaşlar çekilişimiz var.
Arkadaşlar 22 desteğiniz için teşekkürler.
500 abonede.
22 abone olduk.
Arkadaşlar şu anda çok mutluyuz 22. Ama siz bunu böyle 100 abone yaparsınız ya. Ben güveniyorum size.
Yani biraz zor olabilir ama.
Bir video daha gelecek. Hem de başka bir video değil mi?
Ne mesela?
Evet.
Başka bir YouTube kanalı açabiliriz 100 abone olduğunda.
Beni takip et ki.
Evet, 100 abone olduğumuzda
Ben zaten Enis'i takip
Watch out!
Kadir, Enis'i takip et.
ediyorum.
Bekle ben Enis, sen bana şey istek gönder.
Tamam takip ediyorum sen de Enis'i.
Tamam. Ediyormuş.
Ben platin 3 oldum neredeyse.
Götünüz.
Arkadaşlar ben gümüş 2'yim ama gümüş 2'den de daha çok yükseleceğim bu oyunda.
Arkadaşlar ben de altın olmak üzereyim. Arkadaşlar bu arada ben de altın olmak üzereyim. Altın. Yani.
Oğlum sen gümüş 1 misin?
Evet. Gümüş birim altın olmak üzereyim. Enis nereye gideceğiz Enis? Ha, ora alan dışı olmaz mı? İyi, bura iyi aynen. Ama denizin üstüne atlamayız inşallah. Tamam Enis burada. Bura. Neyse biraz daha gidelim.
Lan üf ya, denize düştüm.
Ya ne biçim şeysin ya? Suya atlatıyorsun Enis baba ya.
<laughs> Yok lan, geldik geldik, denize düşmedik. İnşallah tabii. Ya o hep kasıyor oyun.
Aynen abi ya, biraz daha oyunu zaman geçsin asma gider.
Oraya ben geçebilir miyim ya? Üf, neyse. Ben şuraya gideyim. Ben öbür eve gidiyorum, siz öbür eve gelmeyin.
Kardeş.
Ben öbür eve gidiyorum. Ne ki?
Hayırdır, ben silahımı buldum. Enis'ten önce AK 98.
Ya bana verir misin lütfen? Bende bir tane silah yok.
AK 98
Bende bir
I need
buldum.
tane bile silah yok, hadi.
fall back to safe zone.
Hadi bende bir tane bile silah yok.
Enemies ahead.
Ne?
Ya kim sıktı?
Bilmem kar 98'li zim var. Kimin bu kar 98'i var?
Lütfen bana ver. Bana ver. Kadir. Kadir bana ver lütfen.
Kimin kar 98'i var?
Kadir. Kadir lütfen bana ver kar 98'i. Lütfen.
Kar 98'imde 2x dürbünüm de var. Bak bu.
Ya bana ver lütfen ya.
Hayır bana ver bana.
No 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 no.
Hayır bana.
Yusuf'a vereceğim.
İlk ben istedim Enes. <laughs>
Hani ilk Yusuf istedi. Neredesin lan, yanıma gel. Ben 3'üm.
Neredesiniz ya? Kim sıkıyor? Neredesin?
Enis nereden sıkıyorlar?
Kadir neredesin?
Hangardan
Kadir.
girdim.
Bana ver.
Ya bir şey diyebilir miyim? Ben AKM buldum.
Kadir ya kar 98'i ver ya da AKM ver hadi.
8 varmış.
Kar 90'ı veririm.
Tamam hadi.
Yanımdaki kim? 4 müsün sen?
Ben. O benim.
Bu eve birisi pusmuş.
Al bu 4x dürbünü de al.
O hani? Var mıdır?
Lan oğlum onu bana verseydin ya. Neyse.
O ne?
Attım ben.
O ne Enes'e var ya. Dedi ya.
Karı mı?
Onu Yusuf.
Ne?
Onu bana getirir.
Enis parayla burada kar 98.
Bende yok ki.
Lan vurma ya. Üf.
<laughs> Kadir'e vuruyorum. <laughs> Ya vurma, vurma.
Bak kar 98 hala burada. Onu alsanıza.
Hani? Ver nerede?
Ha?
Buldum.
Burada biri var.
Ya karı alsana abi.
Ya şurada biri var, sen karı boş ver de.
Enemy.
Bot lan bu, bot bot.
Down.
Kar 98 almıyor mu?
Alırım bekle.
4x'i 4x olduysa alayım.
Kar 98'i ver.
Enis gel, 4x'le kar burada.
Ver karı ver.
Kar var da.
Gel burada işte.
Of yanıma düştü bomba.
Hı, gel.
Nerede lan nerede?
Gelsene.
Ha, nerede anne? Versene karı.
El işaretine bas.
Nerede kar nerede nerede? Yok ki.
Al al.
AKM.
Sen karı al bana 4x'i bırak Yusuf.
AKM teşekkürler bana AKM. Ya mermi de ver.
Ya oğlum onu benimdi.
Kadir mermi de ver.
Sana karı attım ben.
Tamam tamam.
Al. Ya bana AKM ver. Ha, kar 98.
Al kar 98 orada.
Ya mermi yok mermi.
4x nerede?
Bana mermi ver mermi.
Gel vereyim, mermi vereyim gel.
Çabuk.
4x nerede? 4x diyordunuz.
Ben aldım.
7.62 mermi verdim, al sana.
İyi sıkıyor ama.
Ya bana şey versenize ya. 4x.
Bende 4x bende değil ki. Benim dürbünüm yoktur. O derecedeyim ben.
Lan kim sıkıyor ya? Benim var da kötü.
Yeniyor muyuz bir yerde?
Yeneriz yeneriz. Sen sıkıntı etme de.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kim sıkıyor lan oradan? Şunu alalım bari.
Oha gördüm.
Ver ver.
Anana insan.
Kim sıkıyor?
Yemedim.
Lan kim sıkıyor kim kim? Şurada biri var.
Ya.
Tamam geberdi.
Yusuf PUBG'de de hayatta ne kadar güzel hava varmış.
Ya öleceğim ya, herkes bana sıkıyor. Ya öldüm öldüm ya. Bana yardım edin gelin. Kadir.
İyi vurdum lan.
Biriniz bana yardım edin.
Oğlum sen 4 numara değil misin? Ölmedin.
Evet. Evet. Çabuk Kadir.
Tamam.
Öleceğim. Çok.
Canın daha full lan bende.
Full de herkes bana sıkıyordu daha yeni.
Ya oğlum niye yalan söylüyorsun?
Ya kaçtım, kendimi kurtardım.
Ya en iyisi hava da ne kadar güzelmiş ya PUBG'de.
Eyvallah kardeşim.
Aa şey drop düşüyor, drop.
Güneş ne güzel vuruyor.
Drop'a gidelim gelin.
Ya drop önümüzdeymiş lan.
Hadi koşun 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 koşun.
Zaten.
O adam da killeri temizlesin o. Ne güzel olur değil mi lan?
Aa biri var.
Drop'tan geliyor herhalde.
Çabuk Kadir çabuk. Ama ilk ben alacağım Kadir. <laughs>
Ben alacağım lan. AVM varsa benimdir kardeş. AVM yazıyorsa bana.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ne bileyim kas max varsa onlar da benimdir.
Ya benimki de 4x dürbün falan.
Ben kafama koyayım bir. Ben zaten ne varmış alayım.
Çimen oha. Tamam. Üstümü ya üstümü.
Oğlum
O üstü ben alacaktım. Onu ben alayım.
kar 98 var içinde. Alın.
Ya o üstü ben alayım.
Kar var ha.
Üstümü ben alayım ya. Kadir o yeşil üstü bana ver.
Hayır kanka, kar var ha içinde. Alıyorsanız alın.
Ya of Kadir ya. Yeşil üstü bana ver.
Kar 98'i alıyorsan al Enis. Burada kart var.
Enis üstünü çıkarsana.
Var.
Enis üstünü çıkarıp bana verir misin?
Benim mi?
Hı hı.
Gel yanıma.
Neredesiniz lan siz?
Ha Enis senin üstün yokmuş ya.
Dur.
Oh yeah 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 dostum.
<laughs> Enis'in daha üstü yok ki.
Bırak oldum.
20 kişi kalmış, iyiyiz ha. İdare ederiz artık biz.
Gelin sizin içine gelin. Size gelin lan.
Siz nerede?
Aa, sis attım, biri sis çıkıyor.
Ha şurada.
Nereden sıktığını gördün mü?
Nerede? Yok.
Görmedim.
Yok kimse yok.
Of. Ne vurdu lan adam?
Bir sürü erkek var.
Karşıya kadın.
Hey ya adam karşıda da. Kesin. Lan kim sıkıyor? Gelin buraya doğru gelin. Ben tek gidersem kaybolurum. Ölürüm sonra. Hadi lütfen yanıma gelin.
Acaba yerlere mi yatsam?
Kadir.
Bana sıkıyorlar.
Kadir be. Kadir be. Neredesin Kadir? Sana bö yapacağım Kadir, bö bö.
Enemy.
Adam yok ki. Nerede adam var?
Yanıma gel.
Bana sıkıyor bir adam. Gerçek adam. Aa öldüm, bayıldım, bayıldım. Yanıma gelin, bayıldım, öldüm. Ya öldüm, öldüm. Ya öldüm, öldüm ya. Kadir ya, öf ya. Niye gelmedin?
Enemy down.
Öyle olsun Kadir. Hiç gelmediniz yanıma.
Oğlum ben Enis'i mi kurtarsaydım seni mi?
Enemy down.
Enis daha yakındı diye ona koştum.
Öf ya. Bak öldüm.
Nerede?
Adam taradı beni, gerçek adam.
Ölse ben de ölürüm.
Oraya doğru. Ha arkanda, arkanda. Arkanda. Buralarda ha.
Sıkamadım bile. Sıkamadım bile ya.
Bak adam gerçek işte.
Benim ligim zor yoksa yeneriz yani.
Enis bu senin ligin mi?
Lan
Enis bana başvur. Ben en kötünüzdenim ya.
Ha bak öldün. Bak o en iyisi.
Ben izlemeden çıktım ha.
Sen öldün mü?
Ben de öldüm, izlemeden çıkın.
Lan Enis de ölmüş. Ana.
12. olduk ya.
Abi öldük ya.
Oy, 12. olduk.
Arkadaşlar kusura bakmayın öldük.
<laughs> Kusura bakma.
Seviye 19'um lan. Rütbem 19.
Seviye 19. Yemin et.
Rütbem 19, gümüş 2'yim.
19 mu seninki?
Senin rütben kaç?
Bakayım. Benimki de herhalde 19. Bir bakayım. Arkadaşlar benim rütbem bir dakika. Ha 18. Benimki 18.
Oo. Enis bana şey yap ki neydi?
Alır.
Ben kaptan olayım ki kolay olsun, yoksa çok zor oluyor.
Enis üstünü giy. Enis üstünü giy, bana versin üstünü işte. Üstünü giy. Enis üstünü giy, sonra üstü bana ver. Lütfen. Hadi. Üstünü giy bir. Doğru düzgün. Sonra ya giymedin Enis. Niye giymedin? Ayıp ya. Üstünü giymiyor gidiyor oyunu.
Kanka ben bir tane sis maskesi almıştım. O benim yüzümde duruyor mu?
Yo.
Öldürdüğüm adamdan almıştım da.
<laughs> Yo orada durmaz ki. <laughs> Enis sen kaçıncı olmuştun öbür turda? Ben 12. olmuştum.
Ben bir.
Ha?
Beni takip edin.
Hayır sıra bende.
Ay şey yaptım.
Sıra bende.
Sen beni takip etmiyorsun ha.
Hayır bende sıra bende.
Dediğim yere
Herkes Yusuf'u takip ediyor.
Yusuf işaretlediğim yere git, tamam mı?
Nereye? Kırmızıya mı?
Alanın biraz ortasında olsun. Geçen sefer alandan öldüydük.
<laughs>
Oyun video dışı oynadığımızda. Şurayı ya. Atlan okula gidelim. Okulun içinden güzel loot çıkıyordu.
Yok yok.
Şaka
Bekle atlayayım.
School mu şey mi? School mu?
Holster'a ben gideceğim. Holster.
Oğlum niye skora atlamadık?
Ya o sır daha güzel ya. Bana göre.
Bence burada... Aa, beni kayalıklara attılar.
Aa, dürbün aldım ben.
Çok teşekkür ederim canım arkadaşım.
<gasps> Düşeyim ama ben burada. Düşmedim. Teşekkür. Enis bana silah veriyor musun?
Ben iki tane güzel silah buldum valla.
Enis bana silahını ver. Baksana bende pompalı var.
Bende ikisi de taramalı.
Ya mermisiymiş. Bu mermisizmiş. Hile ya. Ben de vente alayım. Of of of, silaha bak silaha. Görürseniz siz bana söyleyin. Oha AKM bulamadım ya. Oha Uzi Uzi. Uzi aldım Uzi. Uzi Uzi.
Benim silahlarım çok güzel valla.
AKM aldım, şaka şaka. Ya kime sıkıyorsunuz, ödüm patladı.
<laughs> Yanlışlıkla sıktım da.
Lan başka biri sıkıyor lan.
Yanlışlıkla sıktım ama yerimizi de belli ettim.
Ya Kadir ne yaptın? Bak bizi şimdi tarayacaklar birileri. Kim lan o? Nerede? Ben onun gününü gösteririm. Nerede lan o?
Enemy! Enemy down!
Oha! Adamı hasta ettiniz lan. <laughs>
Leşimi çaldın ha. 4 numara.
O benim.
Ben çal.
Evet arkadaşlar videoyu durduruyorum, bir arıyor. Durdurdum ya. Ha arkadaşlar videoyu başlattım. Arkadaşlar Kadir beni kurtardı, ben ölmedim.
Anam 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 anam.
Annem biri aramıştı, onun için videoyu duraksattırdım.
Anam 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 anam.
Oh oh, ağrı kesici de aldık. Yeah.
Yusuf ya.
Oy bu sen miydin? Ödüm patladı.
Senin ne güzel ödünü.
Arkadaşlar gene çalıyor maalesef. Arkadaşlar gene biri aramıştı.
Kim arıyor lan senin gibi?
Videoyu durdurdum.
Bir şey olmaz da şu anda video devam ediyor değil mi?
Evet devam ediyor. O sırt çantası aldım. Hayırlı olsun. Uzi ne ya? Uzi'yi almam ben.
Ama benim çok güzel lootum var lan.
Of. Yemin et benim de. Bak ama benimki kötü ya.
M4 hakim var.
Benim lootum kötü. Beni öldürseler bile beni bot sanarlar, beni öldürseler bile. Biri bana sıkıyor. Öldürdü biri.
Geldim lan yardıma. Hangini sıktı lan? Abi sen özür dilerim ya.
Kaçtı ya. Burada burada.
Az önce iki kişiyi öldürdüm.
Tamam, geberttik adamı.
Leş kaçırız.
<laughs>
Aldım.
Leş kaçtı lan. Tam öldürecektim, kaçtı buraya geldi. <laughs> Kesin bot.
Ne lan?
Bot lan bot bot kesin.
Ben airdrop'a gidiyorum.
Kesin adam bot. Oo, kim sıktı?
<laughs>
Kim sıktı? Aha, ben şey aldım. Sır şey. Çok güzel bir şey aldım. Yani canım çok azalırsa bunu kullanacağım. Benim lootumda çok güzel şeyler var. Görmeniz lazım.
Drop abi, drop abi, drop geldi abicik.
O drop abi nerede? Ya biraz beni bekleyin. Siz gidiyorsunuz. Ben de geleyim dur.
Bize de kardeş.
Ya beni bekleyin ya. Hadi lütfen.
Tamam gel oğlum, biz drop'un yanındayız.
Drop'un yanı neredeymiş ya? 3 kişi orada, tek ben buradayım. Ya ölürsem ne yapacaksınız?
Ne yapalım yani?
Tehlikeli olursa.
Ne istiyorsun?
Bayılırsam mesela bayılırsam siz beni nasıl kurtaracaksınız? Ta alan dışına gitmişsiniz.
Sana ne lazım abicim?
Siz de ta alan dışına gitmişsiniz.
Size ne lazım?
Ay yemek biraz şimdi yerim.
Bana küpe lazım.
Araba geliyor.
Arkadaşlar bunu oynayıp videoyu bitireceğiz çünkü ben yemek yiyeceğim. Arkadaşlar.
Merhaba Yusuf, yanına geldim.
Araba sesi geliyor. Kim? Kim lan o? Kim lan o? Kim lan o?
Bunlar nereden? Kim öldü?
Enis, Enis lan o, Enis, Enis.
Ben...
Kurtar lan Enis'i. Pislikler Enis'i öldürmüş.
Enis değil bu, bir numara ölmüş de. Nereden geldi o?
Araba yanmış.
Patlıyor patlıyor.
Patlatayım ya ben direkt. Hadi siz de patlatın.
Nerede lan?
Patlatsanıza arabayı.
Araba patlamış zaten.
Patlat patlat.
Yanımıza bir airdrop daha geliyor.
Ya kaçın kaçın, alana geçin, alana alana.
Aynen hadi. Alırız, sıkıntı yok.
Şurada biri var. Gördüm.
Sen alsana ya sen onu.
Ben alamam lan, ben kaçıyorum.
<laughs> Vallahi ben de drop'a geldim, drop'a.
Drop'a gelme, herkes drop'un yanında. <laughs> Kaçın drop'a gelmeyin.
Drabi öpeceğim Drabi.
Kaçın drop'a gelmeyin. Bir tane enerji içeceği içelim.
Anam bir sürü güzel şey çıktı ya la.
Ki hızlı koşalım değil mi?
Ama çok güzel şeyler çıktı. Neredesin? Yusuf. Yusuf. Yusuf abi.
Ben
Abi. Lan lan lan.
alan geliyor lan. Ben alanın dışındayım.
Tamam ben alanın dışındayım şu anda. Mavi alan geldi beni aldı.
Biri bana sıkıyor, öldüm. Bayıldım. Ya bayıldım. Çabuk gelin, bayıldım. Ya öldüm ya. Öldüm.
Bir şey olmaz, beni ve Enis'i izle.
Ya of ya. Arkadaşlar hep ölüyorum.
Az canım azalsın.
Ya senin kimin canı bu? Kadir'in mi? Yo, Enis. Bu
Enis de ölecek şimdi. Ben alana giderim de Enis de ölür şimdi.
Ya Enis.
Of ya.
Enis ölmedi.
Böyle mi olacaktı lan?
Enis alana gel, ben alandayım. Can basıyorum şu anda.
Ha.
Sen kimi izliyorsun Yusuf?
Seni Kadir.
Ya orada şarj yok.
Seni izliyorum Kadir, hızlı git biraz.
Ben bastım da şimdi giderim.
Orada biri var mı Kadir? İleride biraz daha ileri git. Orada bir...
Deprem oluyor.
Kadir ya ne diyorsun ya?
Deprem mi oldu Yusuf?
Ya ne depremi ya? Şimdi deprem oluyor evet Kadir. Tövbe estağfurullah. Evet sayın seyirciler, PUBG oynarken deprem oldu. Son dakika. <laughs>
Nerede adam?
Ne bileyim nerede?
Aldım aldım. Yok.
Enis biraz yanıma gel, ortada kalak.
Kadir yönünü belli etme Kadir.
Tamam dur. Şurada yatacağım.
Ay, babam anneme mesaj atmış. Afrika aşağıdaymış.
Tamam kapıyı kapat gidelim. Bak Yusuf.
Ha.
Aa şurada. Aa böyle sürüne sürüne duracağım.
Enis'i korkut Enis'i. Ben.
Bombam yok ki. Enis bana sıkıyor.
<laughs> Başka biri zannettim.
<laughs> He. Bana sıkıyor ya.
Başka biri zannetti ha seni Enis.
O drop'a gitsin ölsün de gelsin.
Sen gitme lan, sen ölürsün. Enis sen de gelme ya. Öf, ölürsün gidersin.
Valla gideyim valla. Ben de onun peşinden gideyim.
Bir kere Enis'i izleyelim hele, Enis nasıl oynuyormuş.
Vallahi çok kötü oynuyor.
Bak bak sen bak.
Alana gidiyor alana.
Kim sıkıyor ya silah?
Alanın ortasında kalmam lazım benim.
Kim silah sıkıyor lan? Kim lan silah sıkan? Kim silah sıkan lan?
Lootlamışlar.
Kim silah sıkan lan? Kim sıkıyor? Kim sıkıyor lan silahı? Lan silahı kim sıkıyor?
Ben sıkıyordum abi.
4 kişi kaldı, dayanın. Enis alan dışına gitme.
Ama 4 kişi takımsa mahvolur.
Ölürsün. Tamam. <laughs> Aynen.
3'e 4 kişi damlar mı lan?
Ben ne tabii lan?
Yusuf sen beni izle. Benim üstüm var ya, yerde yatma çimli kamuflajım var ya.
Ha.
Yerde yatıyorum güzel güzel.
Ay ya.
Neden onu?
Evet.
Nereden sıkıyor lan?
Oh. Sen de gitsene Enis'e yardım et. Orada araba var, sık. Koş koş lan koş.
Hani?
Enemy.
Araba vardı orada, araba araba. Koş koş lan, o dürbünle göremezsin. Kimseyi o dürbünle göremezsin Kadir'i.
2 kişi kaldı, yendik herhalde.
Beni kovla.
Kim sıkıyor ya?
Enemy. Enemy down. Diğeri nerede bebeğim?
Alana koş.
Ben şunu bileyim ya.
Orada biri var, biraz dön Kadir. Kadir biraz dön hele.
Bana sıkmıyor da.
Ya oraya gitme, biraz dön. Enis'e yardım et biraz. Sen kaçıyorsun. Enis sıkarken sen kaçıyorsun. Kadir. Acık bak hele nerede kimse. Orada değil lan, orada Enis var.
Blumu nerede lan?
Ne bileyim nerede. Aa öldü Kadir. Kadir bayıldı.
Öldür ne olur öldür tamam son.
Kadir öldü.
Down.
Ve kazandınız.
Kazandık mı?
Kazandınız.
Oha.
Haydi.
Tarayın havayı.
Haydi. Sonuçlara bakın. Birinci. Ben de birinci olmuş oldum. Ya hadi hadi. Ben bir kere daha oynasam altına geçeceğim. Çok az puanım kalmış. Oha.
Yusuf. Kanka kazandık, hayırlı olsun.
Bir kere daha oynasam altına geçeceğim. Arkadaşlar şimdilik videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biraz daha videolar gelecek tabii. Değil mi? Gelecek değil mi? Şimdi.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar gelecek.
Enis sen de bay bay.
Arkadaşlar ben de bu arada platin 3 oldum.
Ben de arkadaşlar altın olmama bir kere oynasam 60.
Arkadaşlar ben de gümüş birim.
olsam bile arkadaşlar. Bekleyin size sezonu göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de gümüş birim.
Bakın sezonda. Bakın 2192'de 2200. Yani sadece 8 puan kazanırsam şey oluyor. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Lütfen kanala